Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle litecoin'tokyo adlı madencilik platformunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Şu anda Litecoin Tokyo'nun ana ekran kısmını görüyorsunuz. Öncelikle yapmam gereken kısım gelip buradan dil seçeneklerinden Türkçeyi seçmek olacak. Hemen gelip birlikte Türkçeyi seçelim. Burada Litecoin madenciliğe başladığınızda kayıt olun, bana ait kısımlarda bulut madenciliğinizi kolayca madencilik yapın ve geri çekilmek kısmını sizlere bahsetmiş. Burada sıkça sorulan sorular kısımlarında ne zaman piyasaya sürüldü, para yatırmadan para çekebilir miyim, para yatırma çekme işlemleri gibi birçok kısımlarında gelip soru cevap kısmında da görüntüleyebilirsiniz. Buradan da gelip müşteri servislerine bağlanmak isterseniz de bağlanabilirsiniz. Şimdi gelip buraya giriş yapmak için kendi Litecoin cüzdan adresinize giriş yapmanız gerekiyor. Bunun için de hangi kripto para borsasını kullanıyorsanız hepsinde mantık aynı. Gelip cüzdan kısmından yatırma kısmına tıklıyorum. Gelip kripto olarak Litecoin'i seçiyorum. Ağ olarak da tekrardan gelip buraya Litecoin'i seçtim. Burada bir adresim oldu. Gelip bu adresimi kopyaladım. Siz de gelip sonrasında buradan başlamak kısmına giderek adresinizi buraya giriyorsunuz ve madenciliğe başlamak kısmına tıkladığınızda doğrudan hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Siz de gelip bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Sonra giriş yaptığınızda burası gösterge paneli kısmı oluyor. Buradan TL cinsinden bakiyenizi, burada dolar cinsinden bakiyenizi, buradan referansınızı ve hash gücünüzü gelip görüntüleyebilirsiniz. Buradan gelip müşteri servisi kısmını ben kapatıyorum. Buradan kar detayları kısmında dönemlere göre alabileceğiniz kar oranlarını gelip görüntüleyebilirsiniz. Bunların hepsi Litecoin cinsinden bu arada. Bu da aynı şekilde Litecoin cinsinden. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Buradan da günlük Litecoin olarak karınızı gelip görüntüleyebilirsiniz. Buradan kar hesaplayıcı kısmına gelecek olursak mesela 100 GH şu anda 0.15 Litecoin'e tekabül ediyor. Buradan gelip periyotlara göre alabileceğiniz kar oranlarını gelip siz de görüntüleyebilir, hesaplamak isterseniz de hesaplayabilirsiniz. Hesap geçmişi kısmında burada platforma kayıt olan her kullanıcı 30 GH'lık bir bonus kazanıyor. Bu hash gücü dediğimiz kısımda arttıkça sizin madencilikteki günlük karınız artmış oluyor. Bu sizin karınızı arttırmış oluyor dostlarım. Bu güç olarak düşünebilirsiniz. Buradan para yatırma işleminizin geçmişinizi, buradan para çekme işleminizin geçmişini, referans sisteminde gelip burada sizin bir referans bağlantısı oluyor. Gelip bunu buradan kopyalayabilirsiniz. Ya da referans bağlantınızı arkadaşınızı platforma kayıt ettiğinizde %5'lik bir komisyonda kazanabilirsiniz. Buradan gelip soru cevap kısmını gelip detaylı bir şekilde görüntüleyebilir. Buradan gelip litecoin'tokyo ile alakalı haberleri, güncel haberleri gelip siz de takip edebilirsiniz. Buradan destek kısmından gelip buradan create kısmında yapmış olduğunuz kısımları seçerek gelip hem bonusunuzu talep edebilir hem de gidip bir sorun yaşarsanız da gelip buradan bir destek çağrısı da oluşturabiliyorsunuz.
Burada referans bonus program kısmında 10 tane referansa 20 GH, 20 referansa 50 GH, 30 referansa 80 GH, 540 referansta 5000 GH hash gücüne kadar da bir bonus kazanabileceğini sizlere burada bahsediyor. Buradan da gelip video paylaşım bonusu olarak da gelip bir video paylaştığınızda 50 GH'lık madencilik hızı da sizlere hediye ediyorlar. Bonus olarak da talep edebiliyorsunuz. Şu an bir Litecoin 100.84 TS'ye tekabül ediyor. Burası güncel olarak değişiyor. Depozit kısmına gelecek olursak minimum 100 GH'lık bir miktar yatırma işlemi yapabiliyor musun? Biz 100'e girdiğimizde 0.15 Litecoin'e tekabül ettiğini gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Ben şimdi Buy Now kısmını tıkladım. İsterseniz telefonunuzun kamerasından QR kodu taratarak da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Gelip buradaki adresi ben kopyalıyorum. Yine tekrardan cüzdanıma geldim. Bu sefer çekim kısmını tıklıyorum. Gelip burada ağ olarak Litecoin'i seçtim. Tekrardan burasının olmasını bekleyelim. Gelip adresi buraya yapıştırdım. Ağ olarak Litecoin'i seçtim. Buraya gelip miktara girdikten sonra şifre işlemlerini tamamlayıp hesabıma geldiğimde de bakiye hesabıma gelmiş oluyor. Gelip buradan da hem para yatırma hem de çekme işlemlerinizin detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Para çekme işlemi en kolay kısım. Siz zaten giriş yapmış olduğunuz Litecoin adresinize doğrudan çekim işleminiz geliyor. Buraya gelip miktarı girmeniz yeterli. Sonrasında confirm kısmını tıkladığınızda da işleminizi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Burada da minimum çekim miktarı 0.15 Litecoin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Litecoin Tokyo adlı madencilik platformunu inceledik. Platforma kayıt olan her kullanıcı 30 GH'lık bir hash gücü kazanıyor. Hash gücünüz arttıkça madencilikteki günlük geliriniz de artmış oluyor. Daha hızlı bir şekilde kazım işlemi oluyor. Gelip buradaki bonuslarla da aynı zamanda hash gücünüzü arttırabilirsiniz. Evet, sizleri seviyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli videolardır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.